Ortak Payda kanalından herkese merhaba. Dünya üzerinde birçok insan farklı icatlar ortaya çıkarmıştır. Bu icatların bazıları günümüzde dahi kullanılırken bazıları ise sadece ilginç olmakla anılmak zorunda kalmıştır. Bugün günümüze kadar bırakın ulaşmayı kendi döneminde bile etki yaratamayan ama oldukça ilginç olan icatların ikinci bölümü ile sizlerleyiz. Başlamadan önce diğer kanalım olan Şeyma'nın Mutfağı'nda enfes tarifler bulabilir, kanalıma destek olabilirsiniz. Tüm videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kapkaççı önleyen çanta. Mucidi John Rifrit olup kapkaççı çantanızı çalmak istediği anda çantanın düğmesine basıyorsunuz ve içinde ne varsa dökülüyor. Bu sayede de eşyalarınız kurtuluyor. İcadın çıkış amacı buymuş zamanında. Ancak buluşu yapan şunu gözden kaçırdı sanırız. Kapkaççı bir şey çalarken insanların görüş mesafesinde olmamaya dikkat eder. Yani bugün icat kullanılsaydı bile çantanın düğmesine basmaya çok vakit olmayabilirdi hırsızlık esnasında. Askılı bebek kafesi. Artan şehir alanları sebebiyle yüksek yüksek binalara takılan insanlar çocuklarını rahatça bırakabilecekleri bir açık alana veya bahçeye de sahip değilmiş. Çocuk sağlığı açısından temiz hava ve güneş ışığı gerekli olduğundan Londralı anneler ve dadılar böyle bir yola başvurmuşlar. Kafes dairenin açık bir penceresinin dışına asılırmış. Böylece bebeğin uyuyabileceği, oynayabileceği, tamamen açık havada olan bir alan yaratılırmış. Yani etrafı tel örgülerle kaplı bir kafes. Bir bebek askısı daha. Çift kişilik bebek askısı, bebek taşıyıcı. 1937'de buz hokeyi oyuncusu Jack Milford eşiyle birlikte buzda kayarken bebeğini de bu zevkten mahrum etmek istememiş. Kim istemez ki bebeğini kaygan ve kaya gibi sert buz üstünde taşımayı? Kellerin saç derisini temizleyen icat. Aynı anda hem saç tarayan hem de kafa parlatan bu fırça muhtemelen kel bir mucit tarafından geliştirildi. Fırça aynı anda kafanın kel kısmını parlatırken aynı anda da yan taraftaki saçların taranmasını sağlıyordu.
Gaz maskeli bebek arabası. 1938 yılında İngiltere'de çekilen bu fotoğraf fazlaca garip geliyor olabilir. Oradaki kadın neden o maskeyi takıyor veya bebek arabası neden kutu tabut şeklinde yapılmış diyebilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı öncesi tüm siviller korku içerisinde yaşadıkları için gelebilecek her türlü gazlı saldırı için önlem almak istemişlerdir. Binlerce korkmuş insan kendilerine ve çocuklarına bu tür maskeleri takıyor ve bu tür icatlar da boy göstermeye başlıyordu. Zehirli gaz ile yapılabilecek saldırıların ihtimalinin oldukça yüksek olduğu zamanlarda anne ve bebek bir yere gidebilecekleri zaman bu şekilde korunmak zorunda hissediyorlardı. Yatak piyano. Hepimiz müziği severiz. Kimimiz dinlemeyi, kimimiz ise üretmeyi sever. Piyano çalmak da buna örnek olarak verilebilir. 1935'te icat edilen bu yatak, piyano ile yatağa bağlı yaşamak zorunda kalan tüm insanlar piyano öğrenmeye, çalmaya devam edebiliyordu. Tamamen insan yaşamını kolaylaştırmak gibi bir gayesi olsa da tasarımı oldukça ilginç ve kendine hayran bırakır biçimdedir. Yataktan kalkamayan hastalar için üretilmiş olan bu piyano, sanata ilgisi olan insanların engel tanımayacağının bir ispatı gibi. Kameralı tabanca. Çok korkutucu ve ilginç olan bu kamera, 38 kalibrelik bir Colt tabancaya monte edilmiş. Tetiğe her basıldığında hem bir kurşun ateşleniyor hem de o an karşı tarafın fotoğrafı çekiliyordu. Her mermi için bir kare yakalayan bu icatla suçlu kaçsa bile kanıt oluşturabilirdi. Krinolin. Bir korseyle birlikte giyilen bu giysi dünyanın en rahatsız modasıydı. Victoria döneminden bir kalıntı olan 1,5 metre genişliğindeki krinolinler kapılardan geçmek gibi basit günlük işleri bile bir soruna dönüştürüyordu. Krinolin eteklerin yanıcılığı geniş ölçüde rapor edilmiştir. 1850'lerin sonlarında ve 1860'ların sonlarında İngiltere'de krinolin ile ilgili yangınlarda yaklaşık 3000 kadının öldüğü tahmin edilmektedir. Ölüm nedenlerinin birçoğu kadınların giydiği krinolinlerin yanıcı maddelerden oluşan kumaşından olduğu belirlenmiştir. Bu hesapla topuklu ayakkabılar bile rahatlık örneği olabilir. Bebek radyosu.
Bu bebek arabasının bir de radyosu var. Bu radyo aynı zamanda kocaman bir antene ve hoparlöre de sahip. Amaç ise bebeğe sürekli müzik dinleterek uyku halinin sürmesini sağlamak. Bebeği sessiz tutabilmek için icat edilen radyolu bebek arabası, radyonun yanı sıra bir anten ve bir hoparlör sistemi bebeğe müzik dinletilmesini sağlıyor. Bu icat tüm ailelerin ilgisini çekecektir. Bebeğin uyuyabilmesi ve sessiz kalması için bebek arabasına bir anten ve radyo eklenmiş. Bu eski zamanda ne kadar başarılı olundu bilemiyoruz. Sailmer. Bir diğer adıyla hem karada hem suda gidebilen bisiklet olan Sailmer, 1932'de Paris'te icat edildi. Ama gereken ilgiyi pek görmemiş olmalı ki şu an kullanmıyoruz. İki büyük, dört küçük içi boş plastik toplara sahip olan Sailmer, o dönemin en çılgın fikirlerinden biri olsa da ilgi görmemiş. 2009 yılında aynı fikir Çin'de de ortaya atılmış ve top yerine boş bidonlar kullanılmıştır. Dikiş makineli aile bisikleti. Bir aile bisikletine benzeyen bu alete baktıkça bakası geliyor insanın. Bir bisiklet düşünün ki iki kişinin pedal çevirmesiyle dikiş makinesine güç vermesiyle çalışan ilginç bir icat daha. Televizyonlu gözlük. O zaman niye gözler kapalı? Daha doğrusu niye bir şey izleniyor gibi bir hal var? Daha çok bir işkence aletine benzeyen bu cihazın mucidi Hugo Gernsback, üstünde 1,5 yıl çalıştığı tasarımını 2-3 demodan sonra rafa kaldırmak zorunda bırakılmış. Bu icattan sonra sanal gerçeklik gözlüğü teknolojisine kadar gelebileceğimizi kim bilebilirdi? Makyajı daha uzun süre muhafaza etmek için üretilen yüz maskesi, diğer bir deyişle kar konisi. Artık günlük yaşamımızda çeşit çeşit maskeler kullandığımız için size yeterince tuhaf gelmemiş olabilir ama bu öyle bir maske değil. Geçmişte makyaj malzemeleri bugün olduğu kadar kaliteli olmadığı ve makyaj çabuk dağıldığı için böyle bir şey icat edilmiş. Tutmamış tabi haliyle. Faks haber makinesi. New York'taki World Radyo istasyonu haberleri okumak isteyen takipçilerine böyle uzun fakslar gönderebiliyordu. İnternet gibi ama sayfayı ne kadar hızlı kaydıracağınız faks makinesine bağlı. Akşamdan kalma maskesi.
Çılgın bir partiden sonra bile genç ve taze bir görünüme sahip olma konusunda garantili bir icat. Otomobil yaya küreği. Otomobil kazalarında yaya ölümlerini azaltmak için böyle bir icat da denenmiş. Aynı anda iki sigara içebilmenizi sağlayan sigara severler için teknoloji harikası. Bugün günümüze kadar bırakın ulaşmayı kendi döneminde bile etki yaratamayan ama oldukça ilginç olan icatların ikinci bölümüyle sizlerleydik. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.